Merhabalar, Tanrı Bilimi kanalımıza hoş geldiniz. Fareler de aynı şekilde insanların yüzde doksan oranında D N A'ları uyuşuyor. Domuzların da çok yüksek oranda insanlarla D N A'ları uyuşuyor. Biyokimyanın evrime meydan okuması. Bu çok tutarlı bir varsayım değil. Bu hep sınırlı oluyor. Müdahale ederseniz bu sefer ölüyorlar. Evrim kendi içerisinde ikiye ayrılır. Makro evrim ve mikro evrim. Bu ikisinin farkını anlamak, evrimi anlamak için çok önemlidir. Çünkü yorumlar bu ikisi üzerinde düğümlenir. Darwinciler evrimin doğal seçilim yoluyla olduğunu söylerler. Bu doğru bir ifadedir ancak tek başına bir şey ifade etmez. Bir örnekle açıklayacak olursak, laboratuvar ortamında bakterilere antibiyotik veriliyor. Antibiyotikle savaşan bakterilerin bir kısmı ölüyorlar, bir kısmı hayatta kalıyorlar. Antibiyotiklere karşı bir direnç oluşturuyorlar. Ve e, ayakta kalan, hayatta kalan bakteriler üremeye devam ettiği zaman onların nesilleri bakteriye karşı daha yani duyarlı oluyor, dirençli oluyor. Bu kendi içerisinde zaten gözlemlenebilir bir deney. Ama bunu nasıl yorumlayacağız? Bu mikro evrim midir, makro evrim midir? Eğer bu bakterilerden başka bir türe doğru geçiş gözlemlenebilseydi bu makro evrim olurdu. Ama görüyoruz ki yani bakterilerle ne kadar uğraşırsanız uğraşın onlar yine bakteri olarak kalıyorlar. Eğer mutasyonlara yani genetiğine müdahale ederseniz bu sefer ölüyorlar. Bu mutasyonlar üzerinde ileride başka örnekler de vereceğim. Darwinciler o bakterilerin evrim geçirdiğini söylüyorlar. Tamam, buraya kadar doğru. Ama bu bakterilerden başka türlere bir geçiş var mı yok mu? Ve bunu bilim hiçbir zaman var olduğunu gösteremiyor. Genetik sınırlamalar var ve bunu kıramıyor. Bunu hangi tür hayvana alırsanız alın, bu sınırlamalar gerçekten önünü kilitliyor. Şimdi beş maddede makro evrimin mümkün olmadığını göstermeye çalışacağız. Birinci maddemiz genetik sınırlamalar. Darwinciler tür içerisindeki mikro evrimin türler arasındaki makro evrime bir delil olduğunu söylerler. Eğer bu küçük değişimler bu kadar kısa zamanda oluyorsa büyük düşünün bakalım milyonlarca senede neler olmaz ki gibi bir ön varsayımda bulunuyorlar. Bu çok tutarlı bir varsayım değil. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Mesela örnekler verelim. Köpek cinslerine bakabiliriz. Köpek türü içerisinde birçok cinsler vardır. Köpek olarak, tür olarak köpektir ama cins olarak belki yüzlerce köpek cinsi var. Çapraz çiftleşmelerle, çiftleştirmelerle birçok yeni köpek cinsleri ortaya konabiliyor. Ama tür olarak köpek türü asla değişmiyor.
Yani Sivas kangallardan Chihuahualara kadar yüzlerce dediğim gibi cinsler var ama bunlar hala köpekler. Ve bunların D N A'ları belli bir sınırda bitiyor ve onu yırtamıyorsunuz. Bu aynı deneyi meyve sinekleri üzerinde deniyorlar. Çünkü onların ömürleri daha kısa olduğu için genetik mirası bir sonraki nesle daha çabuk geçireceklerini düşünerek bunların üzerinde deneyler yapıyorlar. Hatta mutasyona tabi tutuyorlar. Tek elde ettikleri şey sakat sinekler ya da ölü sinekler. Asla sineği başka bir türe doğru bir gelişimini sağlayamıyorlar. İkinci madde olarak ise döngüsel değişimler. Yani tür kendi içerisinde genetik sınırlamalara tabi olduğu gibi aynı zamanda döngüsel bir değişim ancak geçirebiliyor. Bu hep sınırlı oluyor. Mesela saka kuşlarına bakıyoruz. Yağmurlu mevsimlerde gagaları daha uzun oluyor. Çünkü köklerine inmeleri gerekiyor. Çiçeklerin oradan beslenebilmeleri için. Ama yağmur olmayan kurak mevsimlerde gagalar daha kısalabiliyor ya da uzayabiliyor. Ama bunlar hep döngüsel oluyor. Ve asla yani değişik bir türe, yeni bir türe geçiş için gerekli değişimler sağlayacak kadar büyük bir değişim hiçbir hayvanda göremiyoruz. Üçüncü maddemiz sadeleştirilemez karmaşıklık. Yani daha aza indirgenemez kompleks yapılar. Darwin yazdığı kitabında şöyle bir ifadede bulunuyor. Eğer diyor herhangi karmaşık bir organın bir sıra peş peşe gelişerek ufak düzeltmeler olmaksızın var olduğunu gösterebilirseniz benim teorim çöker. Günümüzde biliyoruz ki bu tarife uyan birçok organizmalar var. Organlar var, sistemler var. Bunlardan en temel örneğimiz hücrenin kendisi. Yani Darwin için bu e, hücre kapalı bir kutuydu. Ama günümüzde hücrenin derinliklerine inebiliyoruz. Hücre yapı taşlarımızı oluşturuyor ve hücrelerin bir bütün halinde olması lazım. Bu konuda Lehigh Üniversitesi'nde profesör olan Michael Behe bir kitap yazdı ve bu kitabın adı Darwin'in Kara Kutusu, Biyokimyanın Evrime Meydan Okuması. Bu kitabında canlıların birçok değiştirilemez, küçültülemez kompleks yapılardan oluştuğunu ortaya koydu ve böylece Darwin'in bu teorisini de çürütmüş oldu. Yani görüleceği gibi canlılardaki sadeleştirilemez karmaşıklık akıl almayacak kadar çok ve bunlardan hiçbirinden vazgeçemiyorsunuz. Vazgeçerseniz herhangi bir tanesinin evrim geçirmeye kalkarsa bütün sistem, bütün yapı çöküyor. Behe kitabında bunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor ve Darwincilere meydan okuyor. Ve karşı taraftan buna henüz net bir cevap verilmiş değil.
Dördüncü maddemiz geçiş formlarının hayatta kalamayacak olmaları. Yani geçiş formları nedir? Mesela örnek verecek olursak Darwinciler diyor ki kuşlar sürüngenlerden çok uzun bir zamanda türediler ve milyonlarca yıl süren bir evrimle sürüngenlerden kanatlı kuşlara bir geçiş oldu. Peki ama bu ara türler nasıl hayatta kaldı? Böyle yarı kanatlı yarı sürüngen bir hayvan düşünün. Geçiş formu. Böyle bir zavallı hayvanın hayatta kalması mümkün mü? Zaten her bir hayvan da tek başına sadeleştirilemez bir kompleks varlık, sadeleştirilemez bir karmaşıklık. O zaman bu hayvan nasıl av bulacak ve nasıl hayatta kalacak? Ayrıca böyle bir hayvan çok savunmasızdır ve çok çabuk av olabilir. Yani burada Darwinciler için iki katlı bir problem var. Birincisi, sürüngenden kuşa geçiş için geçerli mekanizma yok. İkincisi, böyle bir mekanizma olsaydı bile geçiş formlarının hayatta kalmaları imkansıza yakın bir durum teşkil edecekti. Beşinci maddemiz ise moleküler izolasyon adını taşıyor. Nedir bu? Yani Darwincilerin sık sık şunu dediğini duymuşuzdur. Tüm canlıların D N A taşımaları ortak bir atayı gösterir. Yani mesela maymunlarla insanların D N A yapıları yüzde seksen beş, hatta kimilerine göre yüzde doksan beş oranında birbirine benziyor. O zaman aynı atadan geliyor olmaları gerekir. Ama insanlarla farelerin, e, D N A'ları da yüzde doksan oranında benziyor. O zaman bunu nasıl yorumlayacağız? Evet, doğru. Bütün canlıların D N A taşıması aynı atayı gösterebilir. Yani tek bir atadan gelindiğini gösterebilir. Köklerin kökeninin bir olduğunu gösterebilir ama göstermeyebilir. Dediğimiz gibi maymunların insanlara bu kadar benziyor olması yüzde seksen beş doksan beş oranında, e, tek başına bir şey ifade etmiyor. Çünkü fareler de aynı şekilde insanlara yüzde doksan oranında D N A'ları uyuşuyor. Domuzların da çok yüksek oranda insanlarla D N A'ları uyuşuyor. O zaman yani elimizdeki verileri daha farklı şekilde yorumlamamız gerektiğini düşünüyorum. Doğru, tüm canlılar D N A taşıyorlar ve benzerlikler var. Ancak acaba bu ortak genetik kod aynı yaratıcının aynı biyosferde yaşamamız için bizleri tasarladığının bir göstergesi olabilir mi? Yani nihayetinde eğer yaşayan canlılar biyokimyasal olarak birbirlerinden çok farklı olsaydı büyük olasılıkla besin zinciri bozulacaktı. Hatta olmayacaktı belki de. O yüzden yani bütün canlılar birbiriyle alakalı ve birbirinin aynı zamanda besin zinciri. O zaman aynı D N A kodlarıyla yazılmış olmaları önem taşıyor. Çünkü yediğimin benim bedenime dönüşebilmesi lazım.
Makro evrim hakkında tarihsel bir kanıt daha var. O da onun adı da staz. Nedir bu staz? Yani e, jeolojik araştırmalarda çoğu soyu tükenen türün hayatta kaldıkları sürece, yani bulunan fosil kayıtlarında değişim geçirmediklerini, yani farklı bir türe doğru bir gelişim geçirmediklerini biliyoruz. Bazen bu kayıtlar milyonlarca yılı kapsıyor. Ve bir tür yani ortaya çıktığı andan e, yok olduğu zamana kadar aynı kalıyor. O zaman yani makro evrim nerede? İkinci bir jeolojik delil de türlerin aniden ortaya çıkmaları. Cambrian dönemi var. Bu dönemde bütün türler ortaya çıkıyor. Birçok türler, milyonlarca tür, dinozorlar vesaireler ortaya çıkıyor ve bunlar hepsi bir anda ortaya çıkıyorlar. Ve bir anda yok oldukları zamanla aradaki dönemde dediğim gibi stazda aynı kalıyor ve ilk ortaya çıktıklarında da hepsi bir anda ortaya çıkıyorlar. Belli bir geçmiş bir türden gelen ara formlarla beraber ortaya çıkmıyorlar. O zaman çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki yani bugünkü bilimde, biyoloji biliminde makro evrimi kesinlikle ispat edemiyorsunuz. Ama mikro evrim gerçekten var. Size Francis Collins'ten bahsetmiştim. Genom projesinin başında bulunmuştu yirmi beş sene boyunca ve biyolojide Nobel kazanmıştı D N A üzerindeki çalışmalarından. O diyor ki yani evrim teorisini kabul etmeden biyoloji yapamayız. Yani evrim teoloji olarak mikro evrim için geçerli. Ama makro evrim için bunu söyleyemiyoruz. Mikro evrim için söyleyebiliyoruz. Ve bu Francis Collins kendisi bir ateistti. Daha sonra bu D N A üzerine buldukları ve araştırmalarından sonucunda Tanrı'ya iman etti ve Tanrı'nın Dili diye bir kitap yazdı. O kitabında D N A'yı anlatıyor ve kendi inanç yolculuğunu anlatıyor ve dünyada bestseller olmuş bir kitap. En çok satan kitaplar arasına girmiş bir kitap. Tanrı'nın Dili Türkçe'ye de çevrildi. Mutlaka okumanızı da tavsiye ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenlikler.